O ne lan? Ben yerini değiştirmiyorum.
Neyse yakmayalım da
O ne lan? O ne lan?
1994 Kırıkkale Anadolu Lisesi son ders zili de çaldı ve servise doğru gidiyoruz arkadaşımla. BA'yı ilk kez o an görüyorum bütün öğrencilerin içinde. Ama o günden sonra her yerde BA'yı arıyor gözlerim. Ve yaz tatili geliyor. Arkadaşlarla bir plan yapıyoruz. Okula masa tenisi oynama bahanesiyle gireceğiz. Oturma düzeni planından BA'nın fotoğrafını alacağım. Hayatımın en adrenalli anlarından birinde başarıya ulaşıyoruz. BA'nın fotoğrafı artık bende. Bütün yaz bu fotoğrafa bakıyorum. Ve okul açılınca BA ile 1500-335 kez konuşmanın planlarını yapıyorum. Okul açılıyor ve Anadolu çocuğu Can cesaretini toplayıp BA'nın yanına gidiyor. BA arkadaşlarıyla birlikte merdiven boşluğunda. Can BA'ya doğru yaklaşıyor ve soruyor. B 4 nokta. Biraz konuşabilir miyiz? Ardından BA cevap veriyor. Hayır, git başımdan. 6 sene önce yaşadığım sokakta mavi bir T3 gördüm. O günden sonra sokakta, trafikte bütün T3'ler dikkatimi çekmeye başladı. Ardından geri dönülmez nokta internetten T3 fiyatları araştırmaya başladım. T3'ün Face'teki gruplarına dahil oldum. İlk sorun, arabalarla benim hiç ilgim yoktur. Sanayiyi de sevmezdim, oyuncak arabaları bile sevmezdim ben. Hem maddi sıkıntılar ama asıl kendime güvenmemem sanayi konusunda 3 yıl boyunca T3 aramama sebep oldu. Bu 3 yıl boyunca Ankara'da bir sürü T3 baktım. Bursa'da bir araç vardı. Sahibi her şeyi orijinal dedi. Bursa'ya gittiğimde araç çalışmıyordu. Küçücük bir sorunu varmış ama nedense çekiciyle sanayiye götürmemiz gerekiyordu. Sonra T3 bakmak için Konya'ya gittim. Yani T3 için semazen gibi dönmeye başladım. Böyle şeyler başınıza gelecek. Bu yoldaysanız şimdiden uyarması benden, bunlar da sevdaya dahil. Ve sonra çok sevdiğim arkadaşım Ersin, yeniden teşekkürler. Onun aracılığıyla Samsun'da yeşili buldum. Buldum ama orada bile kolay olmadı. Sahibi beni aldı, yeşille giderken hop istop etti. Yeşili çok sevmiştim ama yolda kalan bir araba alınır mı? Ben almayı tercih ettim. Aracı olan arkadaşıma çok güveniyordum çünkü. Arabalardan da hiç anlamadığım için başka seçeneğim de yoktu aslında. 3, 2, 1, parti!
Ve sonunda T3 ile yolculuğum başladı. Festivaller, face grupları, sanayi, onlardan bu videoda bahsetmeyeceğim. Bu videoda yeşille olan ilişkimden bahsedeceğim. Yeşilin her ayrıntısını ayrı seviyorum. Ama parça bulması zordur. 2 yıl boyunca sürgülü bir cam ararsınız. 2 yıl sonunda bulunca da gözünüz gibi bakarsınız o her ayrıntıya. Ama az kaldı. 3 boyutlu yazıcılar geliyor. Biz portakal oluruz, yeşil devam eder. Hayaller güzel, gerçeğe gelelim. 3 yıl sonunda yanlış antifriz kullanımından kalbinin yenilenmesi gerekir yeşilin ve sanayidesiniz. Motor arkada olduğu için tam da üstünde uyursunuz. Kalbiniz kalbine denk gelir. Of, çok mu duygusallaştım?
Rüyalarına giriyor muydu?
Hem de ne?
Siz farkında değilsiniz ama Kaan'ın gözleri o kadar şey ki Kaan şimdi neredeyse ağlayacak.
Aa.
Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Yol arkadaşınızı tanıyana kadar güzergahı tek başınıza belirlemezsiniz. Aküsü biter, bir kablo yerinden çıkar, yağı gelir, suyu azalır. İlişkinizin ilk flört aylarında başta tedirginsinizdir onun için yolda kalıp kalmayacağınıza. Trafik sigortası, kredi kartı seçerken çekici hizmetine bakarsınız. Biraz abartmış olabilirim. Çekiciye bir kez ihtiyacım oldu. Onda da kalbini tamamen yeniledik yeşilin. Bunların sonucu hem yolun kıymetini bilmeye başladım hem de yeşilin kıymetini. Bambaşka bir bağ kuruldu aramızda. Flört dönemi bitip de ilişkinin olgunlaştığı zaman, yani ben onu o beni tanıdıktan sonra ise bu sefer tam tersine her şey çok kolay geliyor. Çünkü hayat gibi çok basit klasik arabalar. Ustamın dediği gibi siz onu üzmez iyi bakarsanız o da size iyi bakar. Peki T3 neden klasik oldu? Çoğu kişi ilk görüşte etkilenir T3'ten ama kullanmaya başladıktan sonra giremediğiniz yol olmaz altının yüksekliğinden. Boyutlarından ötürü her yere park edebiliyorum ama içi de olabildiğine geniş. Bir de 4x4'leri syncro modelleri var ki T3'lerin, of of eski toprak. Boşuna demedim, biz portakal oluruz onlar devam eder. Şişko dünya da zamanı durduramam ama zamanı biraz yavaşlatabiliyorum T3 sayesinde. 80 ile gidiyorum ortalama. İyi kötü, canlı cansız, dünyada hepimiz tek parçayız bence. Bir de şu var, suç ve ceza bırakmıyorsanız geriye en azından bir T3 bırakabilirsiniz. Veya çocuğunuz varsa bu T1'i bırakabilirsiniz. 200 bin dolarcık, 1,5 milyon TL. Sürgüsünün sesine ölürüm. Tamam. <laughs> Pencereden bakarım mutlu eder. Kar yağar mutlu eder. Bunların hepsi hayal de olabilir. Belki de önceki hayatımda basit bir inşaat demiriydim. Kan çekiyordur. Hepinize merhaba. Bugünlerde bazı sorunlarla uğraşıyorum. Enerjim biraz düşük onun için. Umarım size yansımamıştır. Keyifli bir video olmuştur. Yaz is coming. Bahar geldi bile. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yapanlara 492 kişi oldu abone. Hepinize çok teşekkürler. Görüşürüz.